Doluluk oranlarımız tabii e, güney bölgelerine göre biraz daha düşük. E, insanlar daha çok günübirlik ziyaret ediyor konaklamadan ziyade. Günübirlik ziyaretlerimiz evet yaz aylarında daha fazla ama konaklama olarak yüzde altmışlarda, yüzde elli yüzde altmış oranında bir doluluk oranıyla geçirdik yaz ayını. E, hafta içi hafta sonları tabii bir de burada önemli bir faktör. Malum e, yakın yerlere gitmek istediği için insanlar hafta sonları bizim doluluk oranlarımız daha yüksek. E, erken rezervasyonlarla e, haftalar öncesinden dolmaya başlıyor. Hafta içi doluluk oranımız biraz düşük geçiyor tabii bu süreç içerisinde. E, ama şu anda işte o yüzde elli yüzde altmışlara istinaden artık yüzde seksenlerin üzerine bir dolulukla devam edeceğiz. E, tabii bu tatil süreçlerinde yüzde yüzün üzerine çıkıyor.